Kendi ülkemizde yabancılardan iki kat pahalıya tatil yapıyoruz. Peki neden? Oteller yurt dışındaki tur operatörleriyle yıllık anlaşmalar yapıyor. Bu anlaşmalar genellikle yüksek kontenjanlı rezervasyonlar ve toptan fiyatlandırma içeriyor. Yani operatörler odaları erken tarihte ve toplu olarak aldığı için daha düşük fiyatlar uygulanıyor. Bu operatörler genellikle Eylül-Ekim aylarında tüm sezon dönemini neredeyse üçte biri fiyatına satın alır. Bizim aldığımız fiyatın yarısına da kendi vatandaşına satar. Otel işletmecisi ise burada elbette nakit akışına, yani sıcak paraya bakıyor. Ben bunu seneye normal fiyattan satarım niyeti yok. Bir diğer yandan riske de girmiyor. Zaten niyet olsa da bize sundukları fiyata kaç yabancı gelir, o da ayrı bir soru. Bu arada biraz önce bahsettiğim kontenjanlar otelcilerin stratejisine göre belirlenir. Örneğin beş yüz kişilik bir otel düşünün. iki yüz Rus pazarına, iki yüz Alman pazarına, yüz de yerli pazara gibi. Sonucunda bir taraf turist gelmiyor diyor. Diğer tarafsa size az bile deyip Yunan adaları ya da alternatif vizesiz rotalara yöneliyor. Peki sizce bunun çözümü ne? Bu konuda düzenleme yapılabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.